Vahide, biz geldik.
Gördüm.
Yardım etsene. Ne bakarsın orada?
Geldim baba. E, niçin döndün baba?
Bugün canım çalışmak istemeyin.
Hallettim, merak etme.
Emin misin?
Hallettim dedim ya.
Eh ver.
Ah benim akılsız başım.
Allah Allah. Allah Allah. Paşa açık açık Bulgar ve Rum çetelerin peşini bırakmamızı söyledi.
Öyle efendim.
Sizin fikriniz nedir Cezmi Komutan?
Paşa Hazretlerinin emirleri çok sarı efendim. Bu durumda bize de emirleri uygulamaktan başka bir yol kalmıyor.
Öyle mi dersiniz? Başka bir çaresi yok mudur? Ne yani? Elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız böyle?
Emirler Kaymakam Bey, emirler.
Gel.
Kaymakam Bey, Petrus Efendi geldi.
Petrus Efendi mi?
Evet, Petrus Efendi.
Al içeri.
Buyurun.
Petrus Efendi, buyurun.
Bir konuda size çok önemli bir bilgi vermek isteyim Kaymakam Bey. Ne var ki bu bilginin kaynağının kim olduğunu sormayacaksınız, şartım budur.
Önce bilgiyi duyalım Petrus Efendi. Şartları sonra konuşuruz.
Dügünü basan köyleri yakıp yıkan Dimitri ve çetesinin nerede saklandığını biliyorum Kaymakam Bey.
Tamam. Tamam, söz veriyorum. Bu bilgiden dolayı size en ufak bir soru dahi sorulmayacak.
Ama efendim.
Sorulmayacak dedim komutan. Ne ben, ne emrimdeki başka bir şahıs size tek bir soru dahi sormayacak. Dinliyorum.
Toparlanın gideyiz.
Nereye gideyiz?
Bir hesabım var Kara Kalpaklı ile.
Petrus'un söylediklerini unutaysın Dimitri. Bir zaman bir şey yapmayın dedi.
Ben dersem gideyiz, gideyiz Yorgi, anlay mısın?
Tamam biz geldik, siz geri dönün.
Şimdi doğru olanı mı yapacağız Cezmi Komutan? Yoksa bize verilen emri mi uygulayacağız?
Paşa Hazretleri çetelere bulaşılmasın dedi. Fakat şimdi nerede yuvalandıklarını da biliyoruz.
Şimdi fikriniz nedir Cezmi Komutan?
Emirler sarih Kaymakam Bey. Bir şey yapamayız.
Cezmi Komutan, daha iki gün önce Feveran köyünü, Sütçü Ramiz Efendi'nin düğünü basıp sekiz kişi katletmediler mi bu çeteciler? Ettiler. Ondan birkaç gün önce yine başka bir köyü basıp yine onlarca insanın kanına girmediler mi? Girdiler. Peki söyler misiniz komutan? Hangi mantıkla böyle bir emir verebiliyorlar? Yarın öbür gün yine bir baskın olursa ne olacak? Halkı zapt etmek geçen seferki kadar kolay mı olacak sanıyorsunuz? Çetecilerin peşine asker yollamadığımızı görünce halk cezayı kendisi verecek. Bilgisiz, cahil yöneticilerin elinde kardeşi kardeşe kırdıracaklar komutan. Bütün imparatorluk coğrafyasında olduğu gibi herhangi bir yeri düzeltmeye kalktıklarında hata üstüne hata yapıyorlar.
Kaymakam Bey, bunlar itaatçı söylemleri.
Kimin söylemi olduğu umurumda değil Cezmi Komutan. Önemli olan doğru olup olmadıkları. Şimdi bir kez daha soruyorum Cezmi Komutan. Doğru olanı mı yapacağız? Yoksa bize verilen emri mi uygulayacağız?
Elbette doğru olanı Kaymakam Bey.
Öyleyse acilen adamlarınızı toparlayın. Gidip basalım yuvalarını.
Baş üstüne Kaymakam Bey.